Ve demokratik yapılar, demokratik güçler aslında bu kayyum rejiminin, bu atama rejiminin bir biçimiyle bitmiş bir rejim olduğunu çok defa ifade ettik. Bu ifadenin altında yatan şey şuydu elbette. Bizler demokrasiye inanan, eşitlik ve özgürlüğe inanan ve en önemlisi de yerellerin demokrasisine inanan, demokrasinin yerellerden inşasına inanan güçler olarak hakikaten 8 yıllık kayyum sürecinin sonunda seçilmiş belediye eş başkanlarının, seçilmiş belediye başkanlarının ve yönetimlerinin kentlerde yerelin demokratik inşasına, yerelin çoğulcu katılımcı yapısına en uygun yönetimler olduğunu ağız birliğiyle söyledik. Bugün Cumhuriyet Halk Partisi heyetini Sayın Genel Başkan Özgür Özel'le birlikte burada ağırlamaktan ve burada biraz sonra daha da sohbeti elbette derinleştireceğiz basına verdiğimiz demeçlerden sonra. Buralarda kentimiz için, bölgemiz için, ülkemiz için neler yapabileceğimizi, kentler arası ittifaklar için, kentler arası diplomasi için, kentler arası işbirliği için neler yapabileceğimizi, yerelden demokrasiyi nasıl örgütleyebileceğimizi, yerelden demokrasinin inşası ve güçlenmesini nasıl sürdürebileceğimizi ve halklarımızı nasıl bu demokratik ve katılımcı temelde ortaklaştırabileceğimizi daha da konuşmak ve bu sohbeti derinleştirmek istiyoruz. Bu anlamıyla ziyaretiniz için çok teşekkür ediyoruz. Bizim için çok kıymetli, çok anlamlı. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Ji bo me pîroz e. Em hatina we teva pîroz dibînin. Gelek spas dikin ji bo hatina we. Lê hewce ye ev pîrozbahî bibe bingeha hinkî kara jî. Li ser rêveberiyên herêmî nêzîkî 8 sal e gelên Amedê wek îrada ku hatine hilbijartin bajarê xwe wan kesê ku hatin hilbijartin wan asteng kirin wek kayyuman dest dan ser şaredariyên me. Bi rastî rêveberiyên herêmî dema ku gel kî xwestibe li serî nebe dibe wek zulmekî mezin. Em anha vê 6 meh û nîvê ku li ser bajêr rêvebertî dikin bi çi newe zulm biye li vê bajarê em yek bi yek dibînin. Dema ku zulm hebe ne li wê derê ziman pêş dikeve, ne çand û huner pêş dikeve, ne jî hebûna jiyanê pêş dikeve.
Gelê Tirkiye tevahî ev ya ceriba.
Ben çok değerli Serra Başkanımın ve Doğan Başkanımın şahsında Diyarbakır halkının önce iradesini selamlıyorum. Ardından Selçuk Mızraklı'nın içeride haksız yere tutulan Selçuk Mızraklı'yı bir kez daha selamlıyorum. Sayın Selahattin Demirtaş'ın buraya yapacağım ziyaretten haberdardı. Selamlarını getirdim. Onun selamlarını ve kendi özgürlüğünde burada bir gün hep birlikte kahve içmeyi ümit ediyorum. <coughs> Sizleri 31 Mart seçiminde elde ettiğiniz çok yüksek oy oranıyla bu şehri yönetme yetkisi için elde ettiğiniz başarı için de bir kez daha kutluyorum. Buradan Diyarbakır'dan öncelikle çağrım şudur. Salı günü Sayın Bahçeli'nin ifadeleri, bir hafta önceki ifadeleriyle Türkiye'de yeni bir süreç, yeni bir iklim tartışılıyor. Burada ben Diyarbakır sokaklarında, tabii bu sokaklara sizler kadar ya da Sezgin Bey kadar hakim olmam mümkün değil. Ama Diyarbakır'a çokça gelmiş ve bugün yine sokaklarda dolaşmış birisi olarak ben Diyarbakır sokaklarında barışa, kardeşliğe dair bir umut, ancak sürece ilişkin bir tedirginlik ve bir güvensizlik görüyorum. Bunu görüyorum ve bir samimiyet beklentisi görüyorum. Bunu tüm siyasilerden bekliyorlar. Çünkü siyaset kurumu halkın iradesine karşı ve Türkiye'yi yönetenler çok büyük haksızlıklar yaptılar. Buradan Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi'nden bir çağrı yapıyorum. Bu konuda samimi adımlar atmak isteyen herkesin bilmesi gereken bir şey var ki bir yol temizliğine, bir önün açılmasına, önün görülmesine ihtiyaç var. DEM Parti'ye teşekkür ediyorum. Bundan sonra buradaki çalışmalarınızda bütün Diyarbakır'a iyi gelecek işleri yapmanızı ümit ediyoruz. Hem Türkiye Belediyeler Birliği'nde hem kardeş belediyecilik uygulamalarında hep birlikte elimizden geleni yapıp bu kadim şehre, bu güzel şehre, kültürün, sanatın şehrine ve tarihteki çok önemli medeniyetlere ev sahipliği yapmış olan bu şehrin bundan sonra güzelliklere, acılara, ağıtlara değil, güzelliklere, halaylara, zılgıtlara ev sahipliği yapmasını ümit ediyorum.
Bundan ilk Kürtçe mesnevisini, şiirini çıkarttığı Memuzin Destanı'nın çiniye işlenmiş halini hediye etmek istedik.
Çok teşekkür ederim.
Türkiye'nin mevcut geleceğinde ortak bir dilde çocuklarınıza anlatabileceğiniz hikayeler olur.
Teşekkür ederiz başkanım.